Afrika üzerinden gelen sıcak hava dalgasıyla hafta boyunca yurdun büyük bir bölümünde sıcaklıkların mevsim normallerinin üzerine çıkması bekleniyor. Turizm kenti Alanya ve Antalya genelinde ise bugünden itibaren etkili olan yüksek sıcaklıklar Temmuz ayı ortalamasının dokuz derece üzerine çıkması bekleniyor. Yüksek sıcaklıkların hafta boyunca devam edeceğini söyleyen Meteoroloji dördüncü Bölge Müdürlüğü Bölge Müdür Yardımcısı Hasan Acar, sıcaklıkların pik yaptığı dönemlere ilişkin uyarılarda bulundu. Karadeniz'de sağanak nedeniyle sel felaketleri yaşanırken, Afrika üzerinden gelen sıcak hava dalgasıyla hafta boyunca yurdun büyük bölümünde hava sıcaklıklarının mevsim normallerinin üzerine çıkması bekleniyor. Turizm kenti Alanya ve Antalya genelinde sıcaklığın, Temmuz ayı sıcaklık ortalaması olan otuz dört virgül dokuzun üzerine çıkarak, kırk dört dereceye kadar ulaşması bekleniyor. Hafta boyunca etkili olması beklenen yüksek hava sıcaklığı sırasında nemin yüzde on ile yirmi arasında olacağı tahmin ediliyor. Düşük nem nedeniyle hissedilen hava sıcaklığı, ölçülen sıcaklıkla aynı olacak. Hafta boyu kent merkezinde hava sıcaklığının otuz dokuz ile kırk üç, Kemer'de kırk ile kırk üç, Kaş'ta otuz beş ile otuz dokuz, Serik'te kırk iki ile kırk dört, Manavgat'ta kırk ile kırk üç, Alanya'da otuz altı ile otuz sekiz, Gazipaşa'da ise otuz beş ile otuz yedi arasında değişmesi bekleniyor. Kentte bugüne kadar Temmuz ayında ölçülen en yüksek sıcaklığın ise kırk beş derece olduğu öğrenildi. Yüksek sıcaklıkların hafta boyunca devam edeceğini söyleyen Meteoroloji dördüncü Bölge Müdürlüğü Bölge Müdür Yardımcısı Hasan Acar, bölgemizi etkileyecek olan Afrika üzerinden gelen sıcak hava, normalde dört ile sekiz derece arasında sıcaklık artışları meydana getirecek. Bu artışlarla sıcaklık merkezde otuz dokuz ile kırk üç derece arasında, diğer ilçelerimizde ise otuz beş ile kırk dört derece arasında olması bekleniyor. Yüksek sıcaklıkların hafta boyunca devam etmesini bekliyoruz. Sıcaklıkların pik yaptığı dönemlerde saat on bir ile on altı arasında özellikle çocuklar, yaşlılar ve kronik rahatsızlığı olan kişilerin sıcak çarpmasına karşı daha dikkatli olmaları gerekmektedir dedi. Hafta boyunca nemin düşük olacağını da belirten Acar, hafta boyunca nem yüzde on ile yirmi arasında değişecek. Nemin düşük olmasından dolayı hissedilen ile ölçülen sıcaklıklar eşdeğer olacak, çok fazla bir fark olmayacaktır diye konuştu.